Selamünaleyküm arkadaşlar. Filistinli kardeşlerimizin mücadelesini, cihatını sizler de izliyorsunuz değil mi? İnanın ben izlerken insanlığımdan, Müslümanlığımdan, erkekliğimden utanıyorum. Bu nasıl bir iman? Bu nasıl bir cihat aşkı ki 7'den 70'e herkes kafire, herkes mermiye meydan okuyor. Mermi sıkanlara taş atıyorlar, hiçbir şeyden korkmuyorlar. Bu nasıl bir iman? İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız paslı yürek sinede yüktür demiş şair. Ne güzel demiş. Bu nasıl bir iman? Mangal gibi bir iman ki mermilere kafa sıkacak duruma gelmiş. 7'sinden 70'ine, 5 yaşındaki çocuğundan 70 yaşındaki nenesine kadar tam tesisatı almış, kuşanmış askerlere el kol hareketleri yapıyorlar, kafa tutuyorlar. Ölüme bile bile gidiyorlar. Ölenin arkasından üst baş yırtmıyorlar, ağıtlar yakmıyorlar. Elhamdülillah, elhamdülillah diyor, şehit oldu diye seviniyorlar. İman nasıl bir iman ki her konuda, her şekilde bize cihatlarıyla, mücadeleleriyle, ölümden korkmamalarıyla Mescid-i Aksa gibi bir kutsalımızı savunarak her türlü bize örnek oluyorlar. Arkadaşlar bizler ne yapacağız? Tabii ki dua yapacağız. Du'uni yestecib leküm diyor Allah. Dua edin diyor. Ama bu kavli dua, bir de fiili dua olması için dua edeceğiz ve çalışacağız. Devlet adamlarını teşvik edeceğiz. Bunu yapacağız ve bu olayı canlı tutacağız arkadaşlar. Gazze'de olan bu eşkıyalı, bu katliamı canlı tutacağız. Devamlı sosyal medyada bunu paylaşacağız arkadaşlar. Silinip gitmesin, gündemden düşmesin. Bakın biz buradayız. Ne yapacağız, ne yapacağız? Yapacağımız şey ne arkadaşlar? Bakın Enfal suresi 60. ayet-i kerimede Allah-u Teala onlara karşı, o düşmanlara, o kafirlere karşı kuvvet hazırlayın, at hazırlayın diye emrediyor. Bu zaman at olacak hali yok değil mi? O zaman attı. Savaşın en büyük faktörü, gücün en büyük faktörü attı. Bugün ne olacak? Attı, arabaydı değil mi? Ondan sonra tanktı, uçaktı olacak. Kuvvetle hazırlayın diyor Allah. Bu ayeti kerime okunca da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuş? Kuvvet atmaktır buyurmuş. Kuvvet atmaktır demiş. Onun için ne yapacağız arkadaşlar? Evet, mermi atan atacak, ok atan atacak. Ondan sonra füze atan, roket atan atacak. Bizler ne yapacağız? Bizler de bunu canlı tutacağız. Gündemden düşürmeyeceğiz. Devamlı paylaşacağız, tweet atacağız, paylaşım atacağız. Bunu gündeme getireceğiz. Bu katliamı dünyaya duyuracağız. Bu katliamı Müslümanlara gösterip gözüne sokacağız, gözüne. Gözüne sokacağız ve devlet adamlarını ve uyuyan halkları uyandıracağız arkadaşlar. Onun için canlı tutacağız. Bakın Yusuf Kaplan Hoca güzel bir şey söyledi. Paylaşımlarınıza dikkat edin. Paylaşırken ölmüş, parçalanmış Müslümanları değil, o kafa tutan, el kol hareketleri yapan, tuttuğu gibi yere vuran Filistinli mücahitler var ya, onları paylaşın. Onları paylaşın ki Müslümanlara bir cesaret gelsin, Müslümanlara bir gaz gelsin, gaz versin Müslümanlara. Bunu izleyen kafir görsün, bunlar ne lan böyle? Mermiye taş atıyorlar, mermiye kafa atıyorlar. Bunlar nasıl bir millet, bunlar nasıl bir inanca sahip? Dosta güven, düşmana korku versin arkadaşlar. Öyle paylaşımlar yapalım, tamam mı?
O Filistinlerin mücadelesini, onların yaptığı cihadı, korkusuzluğu, ondan sonra ölenlerin arkasından üst baş yırtan değil, hamd eden o Müslümanları paylaşalım ki bizlere ibret olsun, bizim gibi televizyon başından izleyenlere cesaret versin, ne bileyim teşvik etsin, izleyen kafirin de gözünü korkutsun, ulan bunlara bulaşılmaz densin. Paylaşalım arkadaşlar. Paylaşımları unutursak bu şey gündemden düşer. Bakın neler yaşıyorlar. Biz 15 Temmuz'da yaşadıklarımızı onlar yıllardır yaşıyor. Biz 15 Temmuz'da elimizde silah yoktu, aziyeti yaşadık. Ama onlar yıllardır orada onu yaşıyorlar. Taşlara karşı, mermilere karşı görüyorsunuz. Ta nereye taş atıyor. Taşın gittiği bile yok ama bırakmıyorlar. Cihat ediyorlar arkadaşlar. Onlar toprakları için değil, bizim üç kutsalımızdan biri için savaşıyorlar kardeşlerim. Bunu bilelim ve onlara onun için sahip çıkalım. Gündemden düşürmeyelim, devamlı paylaşalım ve paylaşırken de cesaretlerini, mangal gibi yüreklerinin olduğu videoları, sahneleri paylaşalım arkadaşlar.